Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Hadi açın bakalım ne çıkacak içinden.
Aa,
<laughs>
dişimi açtım.
Dişiyle açmış Buğlem. Sen de dene bakayım.
Ver, ver ben açayım mı? Bir de bir silik görmedim.
Aa, Buğlem de açıyor. Defne de.
Hamur. Silik. Çıkın.
Ney Defne onun adı?
Ne bu ya?
Söyledin, söylesene neydi onun adı?
Aa, tatliravalli miydi be?
Bu tatliravalli. Bu şeker.
Bu da tatliravalli.
Bu da bu tatlı şeker, bu hamur kalıp.
Bu tatlı, bu hamur, bu da şeker.
Tavşan kalıbı. Hamur.
O nedir? De, dur bir Defne söylesin. Neydi?
Ay, bu tatliravalli.
Söyledin sen onu. Tamam, o elinde tuttuğunu merak ediyorum. Heh, onu. Evet.
Bu şey,
Heh. Sticker.
scooter.
Sticker.
Ske.
Sik. <laughs> Ya beni de şaşırttılar.
Anne, bir tanesini elime taktım.
Sticker.
Sticker.
Evet, beğendiniz mi içinden çıkanları?
Evet.
Evet.
Oo, Buğlem taktı bile. Hmm.
Ay. Scooter'ın şeyi de geldi.
<laughs>
Ay.
Evet, şimdi ben şöyle hamurumu açmak istiyorum.
Ya. <laughs> İstersen hamuru açma, hamuru oynarken açarsınız. Kuruyabilir ya. Şimdi şekerleri yiyebilirsiniz.
Yiyebilirim.
İster misiniz?
Evet.
Tamam.
Anne açar mısın?
Ben çok